Herkese selamlar. 2.5 yaması 2 gün sonra artık oyunumuza eklenecek. Bugün ise ön indirme açıldı. Siz de bu fonksiyonu kullanarak oyunu erkenden indirmeye başlayabilirsiniz. Bu sayede yama günü geldiği zaman ekstradan ufak bir güncelleme yaparak oyuna hızlıca giriş yapabilirsiniz. Şimdi gelelim Yae banner'ına kavuşacak olanlar. Güzel haberlerim var. Thoma, Fischl ve Diona bu banner'da bulunacak. Rate up'lı olan 4 yıldızlarımız olacak. 16 Şubat sabahı güncelleme bittikten, yani yeni yama güncellemesi geldikten hemen sonra Yae banner'ı aktif olacak. Ben de akşam saat 7'de çarşamba günü Twitch üzerinde ve Yae'ye wish atıyor olacağım. Hem kendi hesabımda hem de başkalarının hesaplarıyla. Totalde bir 600 wish'imiz olacak en az. Banner'ımız 8 Mart'a kadar devam edecek. Şimdi geçelim bir alta kısma. Silah banner'ı çok güzel. Gerçekten çok güzel. Kaguras Verity ve Primordial Jade Cutter 5 yıldızlı olacak silahlarımız. 4 yıldızlarda Stringless var, Sacrificial var, Breakers Fin var. Çok bozuk bir mızrak bu da güç açısından. Rain Slasher ve Eye of Perception var. Şuradaki üçlü gerçekten efsane. Şimdi bu silahlardan bahsetmişken hazır şu kısmı da ben geçmek istiyorum. Kaguras Verity'nin sağladığı alt niteliğinden 66.2 crit damage değeri var. Base attack değeri 608. Siz E yeteneğinizi kullandıktan sonra E yeteneğinizle beraber vereceğiniz hasarı 16 saniyeliğine %12 arttırıyorsunuz. Bu durum maksimum 3 yüke kadar birikebiliyor ve 3 yüke ulaşmış olan karakter tüm elementler üzerinden %12 hasar bonus kazanıyor. Hem E yeteneğiniz %36 güçleniyor hem de bunun üstüne %12 elemental hasar bonus kazanacağınızdan tüm yetenekleriniz ve vuruşlarınız %12 hasar bonus kazanmış oluyor. Bayağı sağlam bir silah Yae için, kesinlikle çıkarmaya değer. Büyük ihtimalle listenin de en iyi tercih olacaktır bu. Çünkü bu silahın kullanım şekli E yeteneğinin kullanım sıklığına bağlı olarak güçlenmekte. Mona'da epey bir zor olacaktır. Çünkü hasar verdikçe demiyor. Kullandıkça buff alırsınız diyor. Bir de Oathsworn Eye var. Olur da Yae'de siz silah çıkaramazsınız. Bunu da free to play seçeneği olarak çok rahat bir şekilde kullanabileceksiniz. Etkinlikten Refine Rank 5 olarak gelecek kendisi. Base attack 565 alt niteliğinden atak bonus geliyor ve siz E yeteneğinizi kullandıktan sonra enerji recharge artışı kazanacaksınız. Bu sayede Yae'deki enerji recharge açığını da kapatabileceksiniz. Gayet güzel bir silah. Şimdi gelelim. En büyük etkinliğimiz, yamamızın en büyük etkinliği 17 Şubat'ta başlayacak. Yani Yae Miko banner'ını gelecek. Bir gün sonrasında öğlen saat 12'de en büyük etkinliğimiz Enkanomiya'da başlıyor olacak. Bu etkinliğe katılım sağlayabilmeniz için Adventure Rank'inizin 30 veya üzeri olması gerekiyor. Archon görevi olan Stillness The Sublimation of Shadow görevini tamamlamanız lazım. Bir de Erebos Secret görevini yapmanız gerekiyor. Ayrıca burada bizim bir platform etkinliğimiz olacak. Bu platform etkinliğimiz de 2 Mart öğlen saat 12'de başlayacak. Bunu co-op olarak da yapabileceğimiz için epey bir eğlenceli olacaktır diye düşünüyorum. Co-op özelliği vardı en son, öyle diyeyim en azından. Adventure Rank 28 ve üzeri katılacak. A New Star Approaches görevini de tamamlamış olmanız gerekiyor.
İki tane hikaye görevimiz var. Birisi Yae Miko ile ilgili, birisi ise Raiden Shogun ile ilgili. Raiden Shogun'un mutlaka açılım şartlarına bakın. Adventure Rank 40 veya üzeri olması lazım. Omnipresence Over Mortals, Imperatrix Umbrosa ve Reflections of Mortality görevini tamamlamış olmanız gerekiyor. Çünkü bu görevleri açtıktan sonra Raiden Shogun'un haftalık boss'unu açmış olacaksınız. Yae Miko'yu yükseltirken Raiden Shogun'un haftalık boss'u gerekecek bilginize. Burada zaten temel bilgilerimiz bulunmakta. Silahlardan bahsettim. Hani bu yamada çok uçuk şeyler geliyor mu? Hayır. Zaten etkinliğimizin ilk kısımlarında iki tane etkinliğimiz olacak zaten. İkinci kısımda yani Raiden Shogun ve Kokomi Banner'ı geldiğinde iki etkinliğimiz daha olacak. Yani birazcık sade geçecek bu yamamız önceki yamaya kıyasla. Yine yeni yamamız eklendikten sonra herkese 600 primogem dağıtılacak. Hem bug fix'ten ötürü hem de yama bakımından ötürü. Bunun yanında burada bahsetmem gereken ekstradan çok detaylı bir bilgi yok burada. Yeni yaratıkların ekleneceklerini söylemişler Enkanomiya'ya. Şu zırhlı elemanlarımız, ağır Slit elemanlar. Başka bakıyorum. Hani yeni başarım serisinin ekleneceğini söylemişler. Yeni eşyalar eklenmiş. Wanderer's Advice bizim XP kitaplarından bir tür. Realm Depot'a mağazaya eklenmiş gibi. Buraları geçtim. Spell Abyss değişikliğimiz var. 11. katta artık tüm karakterleriniz %60 Electro Damage bonus kazanacak ve %30 Healing bonus kazanacaklar. 12. katta herhangi bir buff yok. 11. ve 12. kattaki düşmanlar güncellenecek. Eğer o zırhlı elemanlar gelirse zaten yandık hepsi. <laughs> Bir tık fazla zorlanabiliriz. Onlar çünkü kalkana vuruş yaptıkları zaman kendileri kalkanı emip takım arkadaşlarını paylaştırabiliyorlar. Bir tık sıkıntılı. İlk kısımdaki fazımızda neler olacak ona bir bakalım. Electro Charged alırsa bir rakibimiz, onların elektro direnci 10 saniyeliğine %10 düşer ve bu durum 4 yüke kadar birikir. Her yükün süresi birbirinden bağımsızdır. Siz her bir durumu 1.2 saniyede bir uygulayabilirsiniz. Tamam. God Moon var. Farklı bir fazımız bu da. İkinci fazımız olacak. Aktif karakteriniz normal, Charge Attack, Plunging Attack, Elemental Skill, Elemental Burst kullandığı zaman ve bu yetenekleri kullandıktan sonra veya vuruşları yaptıktan sonra yapmış olduğu rakip Elektrodan etkilenmişse hali hazırda bir şok dalgası yaratır. Rakibin bulunduğu konumda ve gerçek hasar verir. Bu şok dalgası ise her 2 saniyede bir tetiklenebilir. Yani siz elektrodan etkilenmiş olan bir rakibi vurduğunuz zaman şok dalgası yaratıp gerçek hasar vereceksiniz. Tam Raiden Shogun'luk bir buff olmuş bu. Bunun dışında zaten iki fazımız bulunacak bu yamada. Burada dengelemelere ve optimizasyonlara baktığımızda yine çok göze çarpan bir şey yok. Bazı eserlere ayarlama, filtre ayarı gelmiş ekstradan. Daha detaylı bir şekilde bakabileceğimiz bir şekilde.
Bir de buradaki Oz'un Çince seslendirmeni değiştirilmiş. Geçenlerde epey bir dedikodu dönüyordu bunun hakkında. O yüzden bir değişiklik olmuş. Zaten Fischl'ı görmeyeli Oz'u unuttuk yani. Aradan kaç banner geçti, <laughs> karakteri göremedik bir türlü. En çok unutulan karakter Fischl olabilir bu arada. Gerçekten uzun bir sürede gelmedi. Bir de burada önceki gerçekleşmiş olan cutscene'leri oyundan kaldıracaklar. Hani sinematik geçişleri oyundan kaldıracaklar, dosyadan kaldıracaklar. Amaçları dosyaların boyutlarını küçültmek. Ve 2.5 yamasından itibaren yeni cutscene'leri, yani yeni sinematikleri mobilde ayarlayacaklar. Neyi ayarlayacaklar? Saniyede 25.000 kilobit olacak şekilde. Sanırım küçültmüş oluyorlar. Kaç kilobit ile beraber yüklediklerini bilmiyorum cutscene'leri ama madem küçültmeye gideceğiz diyorlar. Burada da büyük ihtimalle küçültmeye gitmişlerdir diye düşünüyorum. Telefonlarda daha az yer kaplayabilmesi için. Evet, burada bahsedebileceğim içerikler şimdi bu kadar. Dediğim gibi çok detaylı bir yamamız yok. Çok fazla içeriğimiz yok. Ancak yine de güzel ödüller kazanabileceğimizi düşünüyorum. Daha büyük kısım yine 2.6 yamasında olacaktır, The Chasm geleceği için. 2.4 ve 2.6'nın arasında bir köprü niteliğinde olmuş olacak bu yamamız. Hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu lütfen beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.